iki bin yirmi ikinin son günlerinde güzel bir festival dileğiyle diyoruz ki mutluyuz çünkü Muratpaşa'mızda kalbin ezgileri yükselecek. Mutluyuz çünkü gitardan insan sıcağını dinleyeceğiz. Muratpaşa Belediyesi ve ODTÜ Antalya Mezunlar Derneği işbirliğiyle bu yıl on birincisini gerçekleştirdiğimiz Uluslararası Antalya Gitar Festivali'nin başta sanat yönetmeni Ahmet Kanneci olmak üzere tüm sanatçılarımıza, sponsorlarımıza ve bizleri yalnız bırakmayan siz sanatseverlere teşekkür ediyoruz. Sanatı toplumun her bireyine ulaştırmayı hedefleyen ODTÜ Antalya Mezunlar Derneği Başkanı Sayın Yıldırım Şimşek'i konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Sayın Başkanım, protokol, çok değerli sanatsever dostlarımız, hoş geldiniz. Çok keyifli an bu. üç dört ay, beş ay bazen yorulduğumuz, emek verdiğimiz bu festivalde bu salonu dolu görünce biz diyoruz ki bir şeyleri hala başarma şansımız var. Umutsuz olmayalım. En azından düşünsenize bir buçuk saat telefonumuz kapalı olacak. Televizyon yok. Bundan daha güzel bir an olabilir mi? Özel insanlar grubuna girdiniz. Teşekkür ederim bunun için. İyi ki buradasınız. Sağ olun. Bu festivalin ilginç bir gelişmesi var. on bir yıl kısa bir süre görünüyor ama aslında uzun bir süre. Ben konuşmamı kısa tutacağım. Süre uzun olsa da. İlk başladığımızda ilginç insanları misafir ettik. İlginç sanatseverleri fa-, misafir ettik. Fark ettik aslında klasik müzik sevmiyorlar. Gitar merakları var veya başka müzik merakları var ama güzel bir etkinlik, bir gelelim dediler. Bize en çok gelen hep şu oldu. sekize beş kala şöyle bakarız. Doldu mu? Parayla alınamayacağınız kadar mutlu oluruz biz. Çok güzel bir duygu çünkü emeğinize değdiğini hissediyorsunuz. Bugün onu hissettik, ne kadar güzel. Ama zaman içinde o klasik gitarı sevmeyen ya da en azından uzak duran insanlar buraya abone oldular. Bu çok hoşumuza gitti. Şimdi Kasım başladığında bize mesajlar geliyor. Ne zaman festival? Kimler geliyor? Biletler ne zaman? Demek ki emek verdiğimize başkanım değiyor bence. Gerçekten burada olduğunuz için bizimle beraber olduğunuz için içten teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, sağ olun.
Tabii festivalleri belli bir mali güçle yapmamız gerekiyor. Sağ olsun Ümit Başkanım ciddi destek, ortağımız, partnerimiz her konuda, hatta ODTÜ Gençlik Parkı projesinden başladık. Gitar Festivali ile yıllardır beraber çalışıyoruz. Şunu fark ettik. Dayanışarak aslında çok daha hızlı, çok daha verimli çalışmalar yapılabiliyor. Bence dayanışmayı sürdürmemiz gerekiyor. Ben başta Sayın Ahmet Kanneci Hocam, e, sanat danışmanımız, koordinatörümüz, abimiz, sevdiğimiz, her şeyi paylaşan bir insan. Ümit Başkanım zaten hepimiz <laughs> sonsuz teşekkür ediyoruz hep beraber burada olduğu için, bizim yanımızda olduğu için, sanata değer verdiği ve sanatçıya çok değer verdiği için. Çünkü bu kavram Türkiye'de artık özel bir yere geçti. Daha önce çok önemliydi ama şimdi sanata ve sanatçıya değer veren insan sayımız o kadar azaldı ki. O yüzden gerçekten ikisine bir özel alkış rica ediyorum sizlerden. Uzatmadan son teşekkür, onlarsız olmuyor. Onlar iyi ki yanımızda var. Çünkü Uluslararası Antalya Gitar Festivali'ni markalaştıran, on birinci yılına getiren, umarım daha nice yıllarla büyüteceğimiz sponsorlarımız var. Onlara da izninizle tekrar teşekkür etmek istiyorum. Annex Tour, Titiz Agro, Titanic Hotels, Akro Hotels, Zamanlar, Jimmy K, Kaltun olmak üzere tüm sponsorlarımıza da teşekkür ederim. İyi seyirler diliyorum.